Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu evet Bitcoin. Bitcoin ile ilgili bir video daha çekmek istedim ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Ve şu an ekranda da görmüş olduğunuz gibi kanalımda Bitcoin ile Litecoin ile ilgili bayağı bir videom var. Şimdi şöyle gelelim. Şu grafikle gelelim. En son videomda anlatmış olduğum gibi yavaş yavaş yükselecek dedim. Yükselen tepeler oluşturuyor dedim. Şöyle ufak bir yükselen tepe oluşturduydu zaten. Ben bunları size söylemiştim. Ee, bu şu an görmüş olduğunuz gibi on yedi bin beş yüze kadar iğne atan, yani on yedi bin yedi yüz on yedi bin beş yüze kadar her borsada farklı olarak Bitcoin on yedi binleri bir gördü, yani on yedi bin küsürlere. Ve ben buranın dip olduğunu düşündüm ve bunu zaten bunu bir yıl önce tam bu noktaya geleceğini söylemiştim. İlk defa benim videomu izliyorsanız ben bir yıl önce elli bin dolardayken on sekiz bin dolara düşeceğini söylemiştim ve benimle dalga geçmişlerdi. Ve şimdi söylemiş olduğum yere geldi. Şimdi buranın dip olduğunu, çok hızlı düşüş yaşadığımızı ve ondan sonra kendini çok yavaş toparlayacağımızı ta bir yıl önceden anlatmıştım. Şimdi şöyle bir yükseldiydi hafiften şöyle yirmi bir bin beş yüzlere. Sonra geri bir aşağı çekilme yaptı on sekiz bin sekiz yüzlere. Ve şöyle bir e, yükselen bir kanal oluşturdu buradan sonra. Ben ondan sonra bu kanalı çektiydim zaten on sekiz binden sonra. Bu şekilde ufak ufak yükselen tepeler oluşturdu. Ben buradan e, yani nasıl diyeyim yirmi dört bin dört yüzün üstüne attıktan sonra yirmi beş bini büyük büyük ihtimal geçtikten sonra ortalama yirmi sekiz binlere kendini atarak aynı bu hareketleri buralarda yapmasını bekliyorum. Ben hani bunu bekliyorum. Piyasanın durumuna göre, haber akışlarına göre her şey değişebilir. Burada anlatmış olduğumda yatırım tavsiyesi değildir. Bu şekilde ama hani böyle böyle buraya kadar gideceğini düşünmüyorum. Hani böyle yükselen tepeler yapa yapa gideceğini düşünmüyorum. Belki şöyle bir yirmi beş bin üstüne atarak geri e, yirmi dört bin altı yüzlere gelme ihtimali var. Bu desteğimizi e, bir kez daha deneyerek, yani hani buraya bir destek attım yeşille. Buraya gelerek böyle hani çok güzel böyle hani nasıl diyeyim e, bir mum yakacağını düşünüyorum artık. Hani hangi gün yakar, bu ay içerisinde böyle bir atar diye tahmin ediyorum. Tabi bunlar ben kendi düşüncem, kendi fikrim, kendi tahminlerim. Şöyle bir an şöyle uzun bir mum yakacağını tahmin ediyorum. Bitcoin'in böyle. Ondan sonra şöyle diğer sayfamıza geçersek size göstermek istediğim işte indikatörler, işte ondan sonra Şöyle ilk önce şunu kapatayım. Şimdi burada long e, indikatörüm long sinyali yaktı. Bu geçmişte de zaten long yaktıktan sonra bir daha bu seviyenin altına inmedi. Yavaş yavaş güç toparlayarak ondan sonra bir daha eski seviyesine gelmedi. Tabi şurada şöyle diyebiliriz. Bir yine aşağı doğru geldiğinde bir dahaki seviyenin altına inmedi. Şimdi bu indikatöre göre burada long yaktı. Bir daha yani buraya yaklaşabilir. Yani bir sene sonra da. Ama bir daha bunun altına ineceğini düşünmüyorum geçmişe bakarak. Şimdi bu indikatörü gösterdim. Şöyle bir şey var. Hani ben iki yüz yirmi bin dolar hedefim var. Ama bir dahaki bölünmeden sonra gerçekleşecek. Yani üç yıl sonra. Yani üç, üç buçuk yıl sonra iki yüz yirmi bin dolara gidecek. Ama bu arada e, bir dahaki şeye kadar e, halving'e kadar ben altmış dokuz bin doları geçeceğini düşünmüyorum. Tabii ne altmış bin doları göremez, elli bin doları çok rahat görür bu şeyde. Çünkü hani hep buralarda kalmayacak. Oraları görecek. Buraya geri gelebilir yirmi beş bin lira. Bunu sürekli göreceğiz. Ben bu şeyi kapatayım. Diğerini açtığımda. Yani şimdi yeşilin altına indikten sonra, buralara geldikten sonra geri yeşilin üstüne kendine ister istemez bir zaman aldıktan sonra geri atıyor yeşil kanalı. Görmüş olduğunuz gibi yeşil kanal içerisinde devam ediyor. Sarıyı destekliyor. Ondan sonra geri yeşile geliyor. Sonra boğa koşusuna başladığında sarıyı da geçiyor. Sonra geri yeşilden destek alıyor ve ondan sonra yine gidiyor. altmış sekiz binler burada görüyor. Ve güzel bir şekilde aşağı düşüyor zaten. Ben buralardayken buraya geleceğini tahmin ediyordum. Geçmişte de aynı. Geçmiş şu an bu Binance'ten aldığım grafik iki bin on yediden sonrasını göstermiyor. Yani nasıl diyeyim? Buradan destek alıyor on dokuz binler ki o gün piyasanın içerisindeydim. Kanımla canımla bir sürü para yatırmıştım. Geri geliyor. Şurada işte yeşilin altına iniyor ve tutunuyor, geri destek alarak geri gidiyor. Şöyle üç bin dolardan on üç bin dolara dört, dört kat artıyor dibi gördükten sonra. Yani çok rahatlıkla dört kat artıyor ve geri üç bin yedi yüz elliye geliyor. üç bin iki yüze gelmiyor. Yani bu da pandeminin başıydı. Pandemi olmasaydı büyük ihtimal bu düşüş gerçekleşmeyebilirdi. Şuralarda yani dolanırdı. Bu büyük bir düşüş yapmazdı. Pandeminin bütün piyasalara etkisi. Ondan sonra bunun altından sonra yeşilin içine giriyor ve hızlı bir şekilde pandemiyle birlikte kendine şöyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel böyle yani yirmi binlerden çok hızlı bir şekilde kırk binlere atıyor. Buna yani demin anlattığım grafikte de işte şurada İşte şöyle bir yükseliş bekliyoruz. Buradaki gibi. Şöyle kendini atacak ve güzel yükselişler yapacak ve şu an şöyle gösterirsem zaten iki yüz bin dolar dediğim hedefe de şöyle gelecek inşallah Allah'ın izniyle. Biz bunları yaşayıp göreceğiz. Bitcoin ile ilgili sizlere e, şu anki düşüncelerimi aktarmaya çalıştım. E, yani şurada yirmi dört bin iki yüz destek bur-, buraya gelebilir. Buradan sekebilir. Güzel bir yükseliş gerçekleştirme olanağımız var. Şöyle hani nasıl diyeyim, dört bin dolar gibi böyle hani bir mum yakabilir. üç bin dolar gibi. Bu da ister istemez piyasaya paranın girişini sağlar. E, korku endeksi de gitgide düşüyordu zaten. Şöyle bir mum attığında emin olun ki, e, on yedi bin dolarlardan almayanlar işte buralardan alma ihtimalleri var. Hatta biraz daha, e, yükseldiğinde, yani şöyle otuz sekiz bin, kırk bin dolarlara geldiğinde emin olun daha çok insan almaya başlayacak. Ama şuradayken kimse almamıştı. E biz de oradan elimizdeki malları satarız. Geri düştüğünde geri alırız. Çünkü iki yüz bin dolara gitmesi için daha zamanımız var. Acelemiz yok. Bu piyasada sabreden, e, akıllı hareket edenler mutlak para kazanacaktır. E, etrafınızda işte izlediğiniz videolarla, işte çalıştığınız arkadaşlar, arkadaş ortamında işte biri bir şey almıştır. Sizi de etkileyebilir. Emin olun yatırım yaptığınızda hiç kimseye ne aldığınızı ne sattığınızı söylemeyin. Bu en büyük yatırım tavsiyem bu size. Bak, yatırım tavsiye. Kimseye ne alıp sattığınızı söylemeyin. İşte o zaman para kazanmaya başlarsınız. Hiç kimseye yaptığınız işlemler sizde kalsın. Aldığınız ürünün ismi sizde kalsın. Emin olun güzel paralar kazanırsınız. Etrafınızdaki insanlar iyi niyetli olabilir. Sizin para kazanmanızı istemiyor da olabilir. Çekemiyor arkadaşlarınız da olabilir. Onun için hiç kimseye hiçbir şey söylemezseniz bence para kesinlikle kazanırsınız. Buna inanıyorum. Buraya kadar beni dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Ben e, elimden geldiği kadar sizlere böyle video atarak piyasadaki e, işte akışı ve yönü anlatmaya çalışacağım. Piyasa olumlu. Şu an kötü bir şey yok. Yani hani büyük büyük düşüşler beklemiyoruz. Ufak ufak yükselişler olarak piyasaya para girişi olması gerekiyor. Ki para girişi de her zaman piyasa yükselirken olur. Hiç kimse şu an para sokmak istemiyor piyasaya. Ama inanın güzel şöyle üç bin dolarlık, dört bin dolarlık mumlar geldiği takdirde herkes hızlı bir şekilde piyasaya para sokacağını düşünüyor. Beni buraya kadar dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Videolarımda bir şeyler, gördüğüm şeyleri ve düşüncelerimi size aktarmaya çalışıyorum. Burada hiçbir ürünü alın satın diyemem. Çünkü e, alın satın dersem yatırım tavsiyesi vermiş olurum. Ben Bitcoin ile ilgili düşüncelerimi sizlere paylaştım. Bundan sonraki videom fan tokenlerle ilgili olacak. Zaten fan tokenlerle ilgili neden diğer fan tokenler yükselir demiştim ve fan tokenler nasıl yükseldi?
yüzde yüz yükselenler var. Bunları bir dahaki videomda anlatacağım. Yarın videoyu çekeceğim ve size yükleyeceğim. Beni buraya kadar dinleyen herkese baştan teşekkür ederek görüşmek üzere.